Benim balonlarım vardı. Bir şarkı vardı. Benim balonlarım vardı. Efendim. Bura Alanya. Teleferiğe binecek şimdi. Teleferiğe binince bak burada bir de anıt var. Efendime söyleyeyim. Ama gerçekten çok güzel bir anıt. Bak bunu bir de şuradan göstereyim. Aslanım benim. Bak. Bak buradan bir ayrı yapıt. Çekeceğim de. Bak buradan bir ayrı bir anıt. Gerçekten çok güzel yapmışlar. Tebrik ederim yapan Mimar Tıraş'a. Şimdi az sonra teleferiğe binecek. Evet. Bu da en büyük Türk Atatürk. Gerçekten çok güzel yapmışlar. Tebrik ederim Mimar Tıraş'a.